YKS 2024 yani bu seneki üniversite sınavı hem TYT hem AYT olarak tarihi birlikte halledeceğimizi söylemiştik. Oynatma listemiz son hızla devam ediyor. Yaklaşık 15 günde müfredatı yaraladık. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Hem TYT hem AYT için fazlasıyla yeterli. O konuda aklın kalmasın. Müfredatı virgülüne kadar anlatıp önemli yerlere yıldız attığımızı unutma. Önemli yerlere daha fazla önem göstermelisin. Bugünkü konumuz Osmanlı duraklama dönemi olacak. Ücretsiz abone olmayı unutma ki dersleri günü gününe takip et. Haydi bakalım duraklama dönemi diyoruz. Ne yapmıştık? Osmanlı'yı kurduk. Çok güzel bir şekilde yükselme dönemi yaptık. Fatih dönemi, Kanuni dönemi yaptık. Şimdi de artık duraklama dönemindeyiz. Şimdi duraklama dönemi deyince acaba Osmanlı bitiyor mu gibi düşünmeyin. Osmanlı yükselmede öyle bir yükseldi ki dünyayı hükmetmeye başladı. Duraklama döneminde de aynı yerlerini korumaya başladı. Yani artık başka yerlere almayarak gene dünya gücü olmaya devam ediyor. Aman dikkat. Tabii ki bu duraklama döneminde olumsuz olaylarla da karşılaşacağız. Haydi başlıyorum. Duraklamanın nedenlerine bakalım önce. Bu kadar dünya gücüyken neden duraklıyoruz? Merkezi otorite bozulmaya başladı. Çünkü merkezi otoriteye bağlı yerler isyanlar başlayacak. Merkezi otorite de bu şekilde başlayacak. Bunun başlıca nedenleri var. İşte rüşvet, itaatsizlik gibi gibi. Saray masraflarının oldukça artması, askerin itaatsizliğe başlaması, beşik ulema sisteminin gelmesi. Yani alimin oğlu alimdir sistemi geldi. Alimin herhangi bir oğlu hiçbir bilimden, hiçbir eğitimden geçmeden alimin oğlu alimdir sistemi geldi. Bu da ilk başlardaki o Fatih Sultan Mehmet dönemi, Kanuni dönemindeki olayları bozmuş oldu. Savaş mağlubiyetlerinin başlaması, coğrafi keşiflerle işlemiştik bir ders önce, ticaretin başka ellere geçmesi duraklamanın nedenlerinin başında. Hocam bilelim mi? Zaten mantık, zaten yorum. Bu kadar bilmen gerekir. Yani duraklama nedenleri dediği zaman merkez otorite tabii ki de olacak hocam diyeceksin bana. Bunlar sadece senin hatırlayabilmen içindir. Sen burada zaten yorumunu rahatlıkla yapabileceksin soruyla karşılaştığın zamanlarda. Şimdi duraklama döneminde ülkeler arasında bakmak gerekiyor. Müfredatta bu geçiyor. ÖSYM'de bu tarz sorular soruyor. Biz de ona göre aldık. 17. yüzyıl Osmanlı siyasi olaylarda devlet ilişkilerine bakacağız. Biraz böyle sıkıcı gibi gelse de en azından böyle senaryo gibi, dizi gibi kafanda canlandırarak anlatmamız sana faydalı olacak. Şimdi önce Osmanlı-İran ilişkileri diyeceğiz. Önemlidir. Yıldızı attık, ilk zili çaldık. Osmanlı-İran ilişkileri. Bak. 1590 Ferhat Paşa Anlaşması. Tekrar et benimle beraber Osmanlı-İran ilişkilerinde Ferhat Paşa Anlaşması Osmanlı'da doğuda en geniş, Osmanlı doğuda en geniş sınırlara bu anlaşmayla ulaştı. Attık yıldızı. Ferhat Paşa Anlaşması'yla Osmanlı doğuda, çünkü İran doğu tarafı, doğuda en geniş sınırlara tekrar et benimle beraber Ferhat Paşa Anlaşması'yla ulaştı. 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla günümüz sınırları belirlendi. Zaten Osmanlı-İran çok böyle savaşan ülkeler değildi. Bu sebepten dolayı da Kasr-ı Şirin yapıldı. Bak 1639'da günümüz sınırları bile daha bu anlaşmayla hemen çizilmiş oldu. Osmanlı-İran ilişkilerinde bilmen gereken özellikle Ferhat Paşa, özellikle Kasr-ı Şirin at yıldızı, çal zili. Neden? Çünkü Kasr-ı Şirin'le günümüz sınırları gelirse soru böyle gelir, senden Kasr-ı Şirin'i ister. Gelirse soru şunu sorar, senden Ferhat Paşa'yı ister. Güzel oldu. Osmanlı-Lehistan ilişkileri diyerek devam ediyorum. Sözelci arkadaşlar direkt bilecek, eşit ağırlıkçı arkadaşlar mutlaka bilecek. TYT içinde bir yorumlama olarak bilmeniz fazlasıyla yeterli. Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Şimdi 1621'de Hotin Seferi yapılacak. Yeniçerilerin isteksizliği yüzünden Hotin Kalesi alınamadı ve Hotin Anlaşması imzalanmak zorunda kalacak. 1672'de Bucaş Anlaşması imzalandı. Neden yıldız attın hocam? Neden şu zili çaldın hocam? Çünkü önemli bir şey geliyor. Bu anlaşmayla Osmanlı batıda en geniş sınırlara, şurada bir şey koydum bu tarafa ayırdık. En geniş sınırlara batıda Bucaş Anlaşması'yla. Hocam Doğuda Ferhat Paşa, batıda Bucaş. Tekrar et benimle. Doğuda Ferhat Paşa, batıda Bucaş. Batı B, Bucaş B. Buradan aklına gelsin. Batı'yı gördüğün zaman Bucaş'ı yapıştıracak benim öğrencim. Benim öğretmenim diyecektim az kalsın. Osmanlı Venedik Anlaşması diyor. Venedik Anlaşması yani ilişkileri diyoruz. Burada ilişkileri olsa daha iyi olurmuş. 1669'da Girit Adası fethedildi. Çok önemli bir durum değil Osmanlı Venedik'te. Sadece Girit Adası'nın fethedildiğini bil yeter. Evet, buradaki bu sayfadaki en önemli yer Osmanlı Avusturya ilişkileridir. Her zaman soru potansiyeli var. Her zaman soru olarak sorulur. 1596'da Haçova Meydan Muharebesi kazanıldı. Kanije ve Estergon kaleleri Haçova Meydan Muharebesi sayesinde alındı. 1606 Zitvatorok Anlaşması ile Avusturya Kralı ve Osmanlı Padişahı denk sayıldı. Nerede vardı? Kanuni döneminde vardı. İstanbul Anlaşması'ydı. Sadrazamla Avusturya Kralı eşken artık Osmanlı Padişahı'yla denk sayıldı. Güç yavaş yavaş kaybediliyor. Duraklama dönemindeyiz. Böylece Orta Avrupa siyasi gücü, siyasi üstünlük elimizden maalesef ki o dönemlerde çıkmış oldu. 1666 Vasvar Anlaşması imzalandı. Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşma Uyyar Kalesi de alınmış oldu. Uyyar'ın önünde bir Türk kadar güçlü deyimi oradan geliyor. Hala günümüzde kullanılan bir deyimdir. Genel kültür olması için de söyledik. Burada yıldız attığımız yerlere dikkat et, daha önemli. Evet, çok önemli bir yere yıldız attık. Şu zili bir çalalım. Haydi uyan bakalım. Çok önemli bir yere işleyeceğim. 1699 Karlofça Anlaşması diyeceğiz. Karlofça Anlaşması imzalandı. Avusturya, Lehistan, Venedik karşıda Osmanlı Devleti. Batı'da ilk kez geniş anlamda toprağı nerede kaybettik? Karlofça. Tekrar benimle. Batı'da ilk geniş toprağı Karlofça Anlaşması ile kaybettik. Yabancılar arabuluculuk etti ve kabul etmek zorunda olduk. Artık diplomatik itibarı da kaybedilir. Çünkü yabancılardan destek istiyoruz ki arabulucu olması için. 1700'de Karlofça'nın devamı sayılan İstanbul Anlaşması. ÖSYM bunu çok seviyor. Karlofça'nın devamı diyor. İstanbul Anlaşması mutlaka bileceksin. Azak Kalesi artık Rusya'ya verildi. Rusya Karadeniz için Karadeniz'e inmek için büyük bir fırsat elde etti. Dolu dolu şu sayfaya resmen artı net koyduk. Bir sayfayı bu kadar da uzun anlatmamıştım ama bence artık her şeyin oturduğunu düşünüyorum bu konuyla ilgili. Geçiyoruz şimdi 17. yüzyıl isyanlarına. Yani duraklama dönemindeki müfredatı başından sonuna anlatıyoruz. Şimdi neyi bitirdik? Osmanlı Avusturya ülkeler arasındaki ilişkileri bitirdik. Peki neden duraklama dönemindeyiz? Bu isyanlar neden oluyor? 17. yüzyıl isyanları. Bunlara bakacağız. Merkez isyanlar diyeceğiz. Merkez dediğimizde de Yeniçeri isyanları aklımıza gelecek. Ocak devlet içindir anlayışı artık askerlerce devlet ocak içindir dönüştü. Yani sen benim için yoksun, ben senin için yokum, sen benim için varsın anlayışına girdi. Cürüşlerin geç ödenmesi, devşirme dışında asker alınmaya başlaması, vakayı vakvake yani Çınar vakası olayıyla 30'a yakın devlet adamının öldürülmesi isyanların en büyük sebeplerinden. İstanbul'da merkez otorite artık bozuldu. Yani 17. yüzyıldaki isyanlardan başında merkez isyanları geliyor. Celali Anadolu. Buraya ayrı bir yıldız atalım. Şöyle bir telefonu çaldırmayalım. Evet, Celali Anadolu isyanları diyoruz. Köylerin ağır vergiler ödeyememesi. Eğer Celali aklına gelirse Anadolu aklına gelecek. Aman dikkat. Köyler artık ağır vergileri ödeyemiyor. Tımar sistemi bozuluyor. Dirliklerin parayla satılmaya başlanması, yöneticilerin halka kötü davranması ve ekonomik sebepler Celali Anadolu isyanlarının başlıca sebeplerinden. Gürcü Nebi, Kalenderoğlu, Deli Hasan başlıca bu isyanların içindeki isyanlardı. Büyük kaçkın oldu. Parantezinde yazmamışız. Büyük kaçkın ne biliyor musunuz? Celali Anadolu isyanları olunca milletin evi, tarlası yanmaya başlıyor. Bu sebepten dolayı şehirlere, köyden kente büyük kaçkın deniyor. Yani büyük göçler oluyor. Anadolu'da can ve mal güvenliği kalmadı.
Eyalet isyanlarına bakalım. Eyaletlerde devlet otoritesi kalmadı. Eflak, Boğdan, Yemen, Trablusgarp, Bosna Hersek ve Belgrad'da isyanlar 17. yüzyıl itibariyle duraklama döneminde çıkmaya başladı. Hocam buralarda ezberlemeye gerek var mı? Hayır. Bil yeter. Yani merkez isyanlarının içindeki neden merkez isyanı çıkar? Kim çıkartır bunu? Yeniçeri'den başkası çıkartabilir mi? Bunları bilmen fazlasıyla yeterli. Oturup da Celali isyanları böyle oturup da ezberleme. Yani Gürcü Nebi, Kalenderoğlu, Deli Hasan deme. Ezberleyeceğin yerleri zaten söylüyorum sana. Bilmen gereken yerler, ezberlemen gereken yer. Bak yıldızlar atıyoruz. Burada Celali Anadolu isyanlarının ne olduğunu bil, fazlasıyla yeterli. Sutte isyanlarına bakalım. Yani öğrenci, medrese öğrencileri isyanları. Medrese öğrencilerin çıkardığı ayaklanmalardır. Ulema çocuklarına ayrıcalık yapılması normal öğrencilerin artık gücüne gitmeye ve bu sebeple de isyan çıkarmasına sebep oldu. Rüşvet artınca da öğrenciler arasında rüşvet artmaya başladı. Bu sayede ilmiye sınıfına yükseltilmeye başlandı. Rüşveti veriyorsun, ilmiye sınıfına direkt geçiş oluyor gibi düşüneceksin. Ve bursların kesilmesi Sutte isyanlarından. Yani 17. yüzyıl isyanları önemlidir. ÖSYM tarafından müfredatta fazlasıyla işlenir. Bunların dışında soru gelmez. Yorumlama düzeyinde bil, fazlasıyla yeterlidir. Devam edelim şöyle 17. yüzyıla şöyle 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 toparlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi 17 peki hocam bu isyanlar oldu ama bu isyanların sebepleri neydi? Halkın ve Avrupa'nın desteği alınmadı arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani halkın desteği ve Avrupa örnek alınmadı. Avrupa'da bir gelişme varken sen bunu örnek almadın. Baskı ve şiddet yolu kullanıldı ve kişilere bağlı kalınarak ıslahatlar yapıldı. Peki hocam bu dönemlerde yani duraklama dönemindeki önemli kişiler kimlerdi? Şimdi Tarhuncu Ahmet Paşa var. Bunu bileceğiz. ÖSYM tarafından işleniyor. Sadrazamdır. Tarhuncu bütçesi adında modern bir bütçe hazırlandı ve israfı önleyip maliyeyi düzeltti. O dönemde Genç Osman var. Yani duraklama döneminde Genç Osman var. Osmanlı tarihinde ilk ıslahat yapan padişah at yıldızı önemlidir. Bak ayrıcalık olan her şey soru olabilir. Dikkat. Yeniçeri'ye ödenen fazla maaşları kesti. Yeniçeri ile arası felaket derecede bozuk. Maliyeyi düzeltti. Hotin'de askerlerin disiplininden dolayı Yeniçeri'yi kaldırmayı düşündü. Ancak çıkan isyan sonucu Yeniçeriler tarafından öldürüldü Genç Osman. 4. Murat. 4. Murat sorulursa Bağdat Fatihi kelimesi çok yüksek ihtimal geçer. Bağdat Fatihi dediği zaman 4. Murat aklına gelecek. Koçi Bey ve Katip Çelebi bu dönemde ona böyle düzenlemeler yapıyor ikisi. İşte israfı önlemek için bazı şeyler sunuyor. Yani bunları böyle yapmamız gerekiyor padişah. Önemli bir olaydır, onu da bilelim. Rüşvetle uğraşmıştır. İstanbul, Büyük İstanbul yangınları 4. Murat döneminde çıkmıştır. Kahvehaneleri ve meyhaneleri kapattı. Halkı olumsuz etkilediği için alkol ve tütünü yasaklayan da 4. Murat, unutma. 1. Ahmet'le ilgili tek önemli yer var. Mutlaka bilelim. Yıldız atalım. Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Verasette son değişiklik yapıldı. Bak Osmanlı'daki verasette son değişiklik yapıldı. Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Yani diyor ki Osmanlı'da şimdi biz taht kavgaları yapıyoruz kendi aramızda, babamız öldükten sonra, padişah öldükten sonra daha doğru olur tabii ki. Padişah öldükten sonra taht kavgaları. Ekber ve Erşet sistemiyle ya diyelim ki en büyüğümüz ve en akıllımız artık padişah olmayı hak etsin diyor 1. Ahmet. Köprülüler dönemi çok önemli. Saraya şartlar sunarak sadrazam oldu. Yeniçeri'yi disiplin altına aldı. Daha sonra yerine aileden Köprülü Fazıl Ahmet Paşa geldi ve bu dönemde duraklamada yükselme dönemi denir arkadaşlar. Çünkü Köprülüler döneminde, yani Köprülülerden sadrazam olanlar duraklamada yükselme dönemi yavaş yavaş yaşatacaklardı Osmanlı Devleti'ne. Güzel bir ders oldu. Dolu dolu bir ders oldu. Normalde sana duraklama dönemini yaklaşık bir saatlik videoyla hem seninle sohbet ederek hem de böyle dertleşerek anlatabilirim. Ama videonun her dakikasında, her sahnesinde ÖSYM ile ilgili sadece ders videosu anlatarak geçiyor. Bu sebepten dolayı da videolar kısa değil de, yani özet gibi de değil de direktman müfredata uygun olarak anlatılıyor. O konuda aklın kalmasın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ücretsiz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kolaylıklar, başarılar.